Yarışseverler, ikinci koşuya katılacak olan 4 ve daha yukarı yaşlı İngiliz atları çim piste çıktılar. Bu koşuya 1 numarayla Karabeyhan, Jokey Engin Yalçın'la, 2 numarayla Grand Gola, Jokey Süleyman Akti ile, 3 numarayla Bambinur, Jokey Aslan Birdal'la, 4 numarayla Nanu, Jokey Kadir Altınöz'le, 5 numarayla Aston Villa, Jokey Davut Akti ile ve 6 numarayla Never Elemis, Jokey Halis Karataş'la bu koşuya katılıyorlar. Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. 6 numaralı Never Elemis bir boy sonra koşuya başlıyor. İç kulvarda 3 numaralı Bambinur, hemen dışında 1 numaralı Karabeyhan arasında liderlik mücadelesi var ve 3 numaralı Bambinur koşuyu force edip bir boy farklı bir liderlik temin ediyor. Onu 1 numaralı Karabeyhan kovalıyor. 1,5 boy kadar gerilerinde orta kulvardan 4 numaralı Nano atak yapmaya çalışıyor. Hemen iç kulvarında 2 numaralı Grand Gola'yı izliyorum. Hemen sağlarında Aston Villa şeklinde 1200 startı geçiliyor. Yarım boyluk farkı 3 numaralı Bambinur koruyor onu. 1 numaralı Karabeyhan kovalıyor. 1,5 boy kadar geride. İç kulvarda 2 numaralı Grand Gola'yı izliyorum. Hemen sağrısından 4 numaralı Nano atak yapıyor. Bir startı geçiliyor. Koşunun lideri 3 numaralı Bambinur. Onu 1 numaralı Karabeyhan kovalıyor. Üçüncülükte iç kulvarda Grand Gola, hemen sağrısında Nano şeklinde son 800 geçiliyor. 3 numaralı Bambinur kaçıyor. Fark yarım boy. Dış kulvardan 1 numaralı Karabeyhan atak yapıyor. 2 boy kadar geride iç kulvarda 2 numaralı Grand Gola, hemen sağrısında 4 numaralı Nano şeklinde son 600 geçiliyor ve Karabeyhan atak yapıyor, geliyor. Bambinur'la son virajı liderlik mücadelesi yaparak geçiyorlar ve son 400 geçiliyor. Orta kulvardan 1 numaralı Karabeyhan atak yapıyor. Karabeyhan geliyor. Koşunun liderliğini alıyor sevgili izleyiciler. İç kulvardan Bambinur da mücadeleyi bırakmıyor. İç kulvarda Bambinur, dış kulvarda Karabeyhan arasında birincilik için mücadele sürüyor. Gerilerden 6 numaralı Never Elemis de bu mücadeleye katılıyor. Son yüze doğru gez orta kulvarda 1 numaralı Karabeyhan hakim oluyor. Yarım boyda fark yapıyor. Farkı Karabeyhan bir boya kadar çıkartıyor ve koşuyu da 1 numaralı Karabeyhan kazanıyor. 6 numaralı Never Elemis ve 3 numaralı Bambinur arasında ikinciliği varış hakemleri belirleyecek. 2 numaralı Grand Gola ise bu mücadeleden dördüncü olarak ayrılıyor. Evet sevgili izleyiciler, koşuyu 1 numaralı Karabeyhan kazanırken